Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı da H D P Eş Genel Başkanı Figen Yüksekdağ hakkında sırtımızı Y P J'ye, Y P G'ye ve P Y D'ye rastlıyor, yaslıyoruz sözlerinden dolayı terör örgütünün propagandasını yapmak suçundan soruşturma başlattı. Alınan bilgiye göre başsavcılık e, terör örgütünün propagandasını yapmak suçundan başlattığı soruşturmada Yüksekdağ'ın üzerine atılı suçun yasal unsurlarının oluştuğuna karar verirse, tıpkı e, Demirtaş'ın hakkında açılan soruşturmada olduğu gibi anayasanın seksen üçüncü maddesine istinaden dokunulmazlığının kaldırılması talebinde bulunacak, hazırlanacak fezleke de Meclis Başkanlığı'na sunulmak üzere Adalet Bakanlığı'na gönderilecek.
Sırtını terör örgütüne yaslayan H D P diyorlar. Bakın buradan bir kere daha cevap veriyorum. Anlamayanlara, anlamak istemeyenlere. Bir, biz sırtımızı nereye yaslıyoruz biliyor musunuz? Biz sırtımızı Rojava'ya yaslıyoruz. Biz sırtımızı Kobani'ye yaslıyoruz. Biz sırtımızı IŞİD adını verdiğiniz o karanlık çeteye karşı mücadele edenlere yaslıyoruz. Biz sırtımızı insanlığın soylu değerlerini Kobani'de, Girê Spî'de yere düşürmeyenlere yaslıyoruz. Biz sırtımızı Y P G'ye, Y P J'ye ve P Y D'ye yaslıyoruz. Bunu, bunu söylemekte, bunu savunmakta hiçbir sakınca görmüyoruz. Bakın sırtımızı kime yasladığımızı söyledim. Hani diyor ya birileri sırtını terör örgütüne yaslayan H D P diye. Sırtımızı kimlere yasladığını çok net söylüyorum ve bundan sonra da yaslamaya devam edeceğiz.